Merhaba gençler, AutoCAD derslerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz rectangle komutu ve polygon komutları. Yeri ribbon menüde hemen şuradaki aşağıya bakan oka bastığınız zaman rectangle komutuna ve polygon komutuna erişim sağlayabilirsiniz. Veya ekranınızdayken rectangle yazarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Kısa yolu da bunun R E C Enter'dır. Rectangle'a giriş yaptığımızı görüyoruz ve bu dörtgenimizin ilk köşe noktasını bize soruyor. Sonra şuradaki diğer seçenekleri de inceleyeceğiz. Diyelim ki şuradan başlayalım. Yani beş yüze beş yüz noktasından başlayalım ve bakınız o köşeyi tuttu ve benden şu anda diğer köşenin koordinatlarını istiyormuş gibi görüyorsunuz. Gelin şimdi buraya beş yüze beş yüzden başladığına göre şurada bin gibi bir sayı girdim. Virgül beş yüz koydum. Bakınız şu anda bir bana dikdörtgen çizmiş oldu. beş yüze beş yüz girmiştim. Sonra şuraya da bin virgül beş yüz girdim. Şimdi burada bir sıkıntı var. Şöyle bir şey. Şuradaki Dynamic Input açık olduğu için hemen de göstereyim size bu durumu. Şurada bir sayı görüyorsunuz. Aslında tam göremiyor, göremiyor ama şimdi biraz sonra görünür hale getireceğim. İki tane kenarının boyutlandırmasını yaptım. Annotation'ı açıyorum. Ölçülendirme olduğu için bakın şu alttaki ikinci seçeneğe basıyorum. Şurada bakın I S O yirmi beş yazıyor. Bunu öğrenmemize gerek yok. Sadece burada lazım olduğu için gösteriyorum. Modify diyorum. Burada fit'ten bunu beş katına çıkartayım. OK diyeyim. Close diyeyim. Evet, şimdi bakınız buradaki sayıları gördüğünüz beş yüze beş yüz girmiştim. Sonraki ikinci köşeyi ifade ederken bin virgül beş yüz girmiştim. Şimdi şöyle düşünmüşsünüzdür. Hocam bu ilk noktayı koordinat olarak girdiniz. İkinci noktayı da koordinat olarak girdiyseniz buradaki koordinat olarak kabul etmediğini fark etmişsinizdir. Benim gördüğüm burada bakınız bin ve beş yüz sayısı benim aslında diğer nokta için verdiğim koordinat gibi duruyor ama bu girdiğim sayıları ne olarak kabul etmiş? X yönündeki mesafe ve Y yönündeki mesafe, daha doğrusu dörtgenimin Eni ve boyu olarak kabul etmiş. Yani burada dinamik input açıksa burada ikinci köşe için verdiğimiz iki tane sayı aslında x'teki ve y'deki uzunluğudur. Peki bizim normalde line'larda yaptığımız mutlak koordinat sistemindeki gibi x ve y'leri nasıl vereceğiz? Yani şöyle diyelim, bu köşenin koordinatını versem, bu köşenin koordinatını vermek istesem acaba ne yapmam lazım? İşte o zaman şuradaki Dynamic Input'u kapatmanız gerekiyor. Şimdi kapatalım. Tekrar dikdörtgen çizelim. Tekrar bastım. Bu sefer buradan tıkladım. Bana ne diyor? Dörtgeninin ilk köşesini seç. Mesela şurasını seçeyim. Burası da yaklaşık çocuklar iki bine beş yüz noktası. iki bin beş yüz noktası. Şimdi burada ne yapayım çocuklar? Şuradan iki bine bin ekleyeyim. Şu köşenin koordinatı için. iki bine bin eklediğim zaman üç bin, beş yüze de beş yüz eklediğim zaman bin olması gerekiyor. Şimdi girelim koordinatları. üç bin ve bin sayısını giriyorum. Bakınız bana bir dikdörtgen yine çizdi. Burası iki bine beş yüz noktasıydı. Dynamic input kapa-, kapalı olduğu için ikinci noktada üç bine bindi. Yani şu mesafenin koordinatları eğer koordinat olarak girmeyi başarmışsam bu mesafenin ne olması gerekiyor? Şöyle göster-, bakar, baktığımız zaman bin sayısını, Y'de de çocuklar beş yüz sayısını görmem lazım. Eğer koordinatları girmeyi başarabilmişsem. Hemen yine ölçülendirmeye gidiyorum. Bakınız bin sayısını görüyorum. Bir de Y ekseninde bir ölçülendirme gösterelim. Bakınız bine beş yüz. Diğerinden biraz daha farklı. Bakınız girdiğim koordinatlar şurada şöyle çekerek göre-, görebiliyorum. Bakın şuradaki girdiğim koordinatlar, yani üç binden iki bin çıkardığımız zaman bin sayısını görüyorum. bin sayısından Y'deki bin sayısından da beş yüz sayısını çıkardığım zaman beş yüz sayısını görüyorum. Demek ki benim bu rectangle'da Dynamic Input'un açık olup olmamasına göre Dynamic Input açıksa ikinci seçtiğim noktaya girdiğim sayılar X ve Y olarak doğrudan uzunlukları verirken Dynamic Input kapalı olduğu zaman girdiğim ikinci noktanın ko-, e, sayıları koordinat olarak algılanıyor. Buna dikkat etmem gerekiyor. Tabi burada Dynamic Input'un açık olması benim için faydama. Tekrar açtım. Şunu bir daha sileyim. Bu ince ayarı yaptıktan sonra bakalım diğer seçeneklerde neler var. Buradan tıklayabileceğiniz gibi doğrudan şurada bu sefer kısa yolunu kullanalım. R E C Enter ile giriş yapalım. Bana yine soruyor ki ilk nokta köşeyi seçmemi istiyor. O da mesela şurası olsun.
bin virgül beş yüz olsun. Şimdi diğer seçenekleri inceleyelim. Bakın ikinci nokta için Dynamic Input açık olduğu için X'teki ve Y'deki değerine girebilirim ve bakınız diğer başka seçeneklerin de aktif olduğunu görüyorum. Şu anda çocuklar uzunluk girebileceğim gibi doğrudan benim çizmek istediğim şuradaki dörtgenin alanını biliyorsam buradan da ben dikdörtgen çizimini gerçekleştirebilirim. Demek ki X ve Y'yi bilmiyorum ama alan biliyorsam bunu kullanabilirim. Bu area yazısına tıklayabilirim veya ekrandayken A Enter demem kafi. Şimdi bana diyor ki buraya çizeceğin dikdörtgenin alanı ne? Mesela şöyle abartılı bir sayı gireyim. bin birimlik bir dikdörtgen olsun. Bakınız bana şimdi bir şey daha soruyor. Şimdi alan çizilmesi için bakın başlangıç noktasını verdim. Alanını verdim ama mutlaka ya enini ya da boyunu bana bu AutoCAD'e söylemek gerekiyor. Çünkü niye? Yoksa o alana uygun bir dikdörtgen çizemez. Mesela length'i seçeyim. Yani endeki birimini girelim. İşaretledim. beş yüz girdim. Biraz abartılı olsun. beş yüz bin olacağı için diğer çocuklar diğer boyutu yirmi olacaktır. Enter'a bastığım zaman bakınız bana bir dikdörtgen çizdi. Şöyle yakınlaşıyorum. Ne demiş çocuklar? Buradaki çok küçük bir dikdörtgen oldu. Abartılı bir sayıda oldu bu arada. Buradaki dikdörtgenin alanı bin birim kare. Buradaki yatay mesafe beş yüz girdiğime göre şuradaki yüksekliğinin ne olması lazım çocuklar? Bu hesaba göre iki olması lazım. Bakalım iki miymiş? Görüldüğü üzere alanını bildiği, bana yatay mesafeyi de söyledim beş yüz birim. Bakınız kalınlığını ne yaptım çocuklar buradan görebiliyorum. Yani bu yüksekliğini kendi hesapladı. Diğer seçenekleri şimdi inceleyelim. Şöyle seçiyorum. Sildim. Tekrar bu sefer ribbon menüden tıkladım. Yine bir nokta seçmemi istiyor. Mesela bu noktada şurası olsun. yedi yüz elliye beş yüz noktası olsun. Şimdi gelin Dimension'lara girelim. Dimension'a bastığım zaman bakınız bana doğrudan mesafeler girmemi bekliyor. Mesafesi mesela elli birim olsun. İkinci boyutu yirmi birim olsun. Bakınız bana bir ne yaptı? Şöyle yakınlaşıyorum. Bir dikdörtgen çizdi. Bunu nereden hatırlıyor çocuklar? Aslında Dynamic Input'ta açık olduğu zaman ilk köşeyi verip ikinci, yani şuradaki iki tane koordinat gibi girdiğim sayıyla ende ve boydaki dikdörtgen aslında çizebiliyordum. Aslında bu işe yarıyormuş. Peki şu anda ne bekliyor benden? Evet diyor, sen diyor burada bir başlangıç noktası belirledin. Bir x mesafesi belirledin. Y mesafesi belirledin ama ben bunu nereye çizeyim? Bu tarafa mı çizeyim? Yani birinci bölgeye mi çizeyim? İkinci bölgeye mi? Üçüncü bölgeye mi? Yoksa dördüncü bölgeye mi? Mesela şuraya çizelim. Mouse'u getirip bu bölgeye tıklamanız kafi. İşte bizim girdiğimiz X ve Y değerlerine göre istediğimiz bölgeye dikdörtgenimizi çizmiş oldu. Yani bizim aslında şu ilk başta yaptığımız işleme geliyor. Rec'le yine giriş yapalım. Yine ilk noktayı seçelim. Mesela bu nokta olsun. yedi yüz elliye dört yüz elli olsun noktam. Rotation dediği şey döndürmek demektir. Mesela tıklıyorum. Bakınız. Bizim dikdörtgeninizi belli bir açıda çizmek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Mesela şöyle bir açı seçeyim. elli beş derece diyeyim. Bakınız. Şu anda benim başlangıç noktam belli. Bu dikdörtgenimin yapacağı x ekseniyle, yani şuradaki yatay ekseni yapacağı açı belli. Şimdi benden beklediği çocuklar nedir çocuklar? Buradaki dikdörtgenin aslında boyutları. Bakınız x'teki mesafesi ve y'deki mesafesi. X'teki mesafesine girelim. Diyelim ki yüz elli virgül elli olsun. Bakınız benim çizdiğim dikdörtgeni bu şekilde kırk beş derece, elli beş derece yatayla elli beş derece yapacak şekilde ekranıma çizmiş oldu. Bu da böyle döndürülmüş şekilde dikdörtgen veya çok, dörtgen çizmenize olanak sağlayan bir komut. Diğer komutlara bakalım. Yine bir başlangıç noktası seçelim. Şurası olsun mesela. yedi yüze dört yüz noktası. Şimdi gelin. Bakınız yine hala rotation'ı açık olduğu için bana çaprazlı veya istediğim açı, az önce girdiğim açıda dikdörtgen çizmeye çalışıyor. O zaman ne yapmanız lazım? Şöyle rotation'a dönüp bakın burada elli beş dereceydi. Buna sıfır enter yapmanız lazım ki sizin istediğiniz yatay veya düşey yönde dikdörtgenler çizebiliyorsunuz. Burada mesela burada area vardı, dimension'lar vardı. Bakın şimdi dimension'a giriyorum. Bakın son girdiğim boyut hala hafızada. Mesela yine elli gireyim. Bakınız bir sonraki boyutta hala hafızasında olduğunu görüyorsunuz. Şimdi burada, şimdilik buradan çıkayım. Şuraya tıklayayım. Şuradaki chamfer, elevation, fillet, thickness ve width'in ne manaya geldiğini konuşalım. Yine şuradan bir yerden başlayayım. Bu sefer mouse'uma tıkladım. Benim bir dikdörtgen seçmek istiyorum. Yani bir dikdörtgen çizmek istiyorum. İşte bakınız seçmemle birlikte bana artık o chamfer tarzı oradaki fonksiyonları kapattı. Burada yapacağınız ilk şey önce ayarlama yapmak, sonra dikdörtgen çizmeye çalışmak. Escape'le çıktım. Şurada rec diyeyim, tekrar giriş yapayım. Önce chamfer görelim. Yani önce bir ayar yapmamız lazım. Sonra dik, çokgenin ve çokgen dediğim dikdörtgeninizi veya dört kenarlığınızı çizmeye başlayabilirsiniz. Chamfer dediğimiz şey çocuklar şöyle. Chamfer dediğimiz şey pah kırmak demektir. Yani dikdörtgenimizin kenarlarını belli bir mesafe içeriden ve şöyle hem yatayda hem de düşeyde içeriden çizmeye olanak sağlayan bir komut. Mesela şuradaki sayıyı görüyorsunuz şu anda sıfır. Mesela buna elli gireyim. Buna da altmış gireyim. Şimdi dikdörtgenimi çizmeye başlayayım.
Pahın ne olduğunu görün şimdi. Şöyle bakınız. Yaptığı şeyi anlamışsınızdır. Bakın şu kenarlarında şurada belli bir mesafe, şöyle bakın belli bir mesafe X'te, belli bir mesafe Y'de ne yaptı çocuklar? Kesip böyle kenarları içeriden çizmeye yarayan bir fonksiyon bu. Buradaki şimdi sayılar neydi? Şöyle boyutlarını bir görelim sizinle birlikte. Şununla şunun arasındaki mesafe. Bakınız altmış birim. Yani ne kadar pah kırdığını görelim. elli birim. İlk girdiğim sayı, şöyle tekrar rec'le giriş yapayım. Bakalım chamfer'da. Bakın ilk girdiğim sayı elli. Benden hani chamfer kıracağım, yani pah kıracağım ilk mesafeyi sormuştu. Bakınız ilk girdiğim sayı elli hala hafızasında. Bu y eksenindeki değeri veriyor. Yani şu y'de ne kadar içeriden döneceğimi. Mesela şöyle enter basayım. Bakın ikinci sayı, yani x'teki sayıda altmış olduğunu görüyorum. Yani x'te de ne kadar içeri gireceğimi bana veriyor. Burada biraz ters bir mantık var. Yani ilk sorduğu şey değer y ekseninde, ikinci sorduğu değer de x ekseninde ne kadar içeriden başlayacağımı kenarları bu şekilde ayarlıyorum. Çizmeyi olanak sağlıyor. Enter'la çıkayım. Şimdi diğer fonksiyonlara bir bakalım. Mesela fillet'e bakalım. Elevation'la thickness'ı biliyorsunuz. Bu üç boyutlu çizimlerde kullanılan alt fonksiyonlar. Onlara sonra geliriz. Şu fillet'i bir öğrenelim. Fillet'e bastığım zaman bakınız burada bir sayı görüyorsunuz. Bunu da mesela kırk yapalım. Bakınız bu sefer tek bir boyut sordu. Peki bunun ne işe yaradığını görelim şimdi. Şuraya rastgele bir ne çiziyorum çocuklar şöyle. Bir dikdörtgen çiziyorum. İşte fillet'in yaptığı şey pah kırmaya benzer ama bu sefer kenarı bakın şöyle X ve Y'de bir düzlem olarak içeriden başlamıyor. Bu sefer çocuklar bakın dairesel olarak içeriden buradan giriş yapıyor ve dairesel olarak diğer kenara birleştiriyor. Bakın şuradaki geldiğim zaman buradaki kırk sayısının neye karşılık geldiğini anlamışsınızdır. Buradaki şu köşedeki çeyrek dairenin yarı çapına karşılık geliyor. Yani benim orada fillette girdiğim şu kırk sayısı aslında şuradaki kenarları birleştiren dairenin yarı çapı ne olacak? Birinde bakın şurada görüldüğü gibi bir üçgen gibi içeriden çiziyor. Birinde de çocuklar bir daire etrafından dönüyorsunuz yani. Arasındaki tek fark budur. Şimdi tabi bir tane en son seçtiğim çocuklar şey neydi? Filletti. Bakın sonra devam ettiğim dikdörtgenlerde hep ne yapıyor çocuklar? Filletle devam etme isteğe devam ediyor. Bunu kapatmak için rec, yani normal düz dikdörtgen veya çok e, dörtgeninize dönmek istiyorsanız şuradan fillete tıklayacaksınız. Burada gördüğünüz kırk sayısını sıfırlamanız gerekiyor. Şöyle sıfırlayayım. Şimdi bir dikdörtgen çizeyim.
Bakın köşeleri yine eskisi gibi doksan derece olacak şekilde çizilmeye devam ediyor. Yani en son bıraktığınız ayarı ne yapıyor çocuklar? Hafızada tutmaya devam ediyor. Bunu fillet'e tekrar dönüp sıfırlamanız gerekiyor. Diğer alt fonksiyonlardan width'e bir bakalım. Width dediğimiz şey şuradaki dörtgeni çizerken kullandığımız çizginin kalınlığı. Bunu değiştirelim şimdi. Bunu beş yapıyorum. Enter'a bastım. Şimdi bir dikdörtgen çizeyim. Bakınız çizilen dikdörtgenin kalınlığı, yani şuradaki çizginin kalınlığı beş birim olarak çiziliyor. Hatta daha rahat, daha yüksek bir sayı girelim mesela. Width'te on gibi bir sayı girelim. Bakın şimdi çizeceğim. Dikdörtgenin kalınlığı on birim olarak ifade edildi. Eğer bunu tekrar eski haline dönmek istiyorsanız bakın width'ten burayı sıfırlamanız yap, yapım, yapmanız gerekiyor. Sıfırlamanız gerekiyor. Ve tekrar eski kalınlıkta çizgiler çizmeye devam edebiliyorsunuz. Rectangle'ın kullanmadığımız iki tane daha fonksiyonu vardı. Bir tanesi elevation. Elevation'a basayım şimdi. Bakın burada sıfır değerini görüyorsunuz. Bunu elli birim yapayım. Şöyle şuraya bir dikdörtgen çizeyim. Şimdi tabii gördüğünüz bu dikdörtgen pek bir farkı yok gibi algıladınız. Hemen şöyle göstereyim size. Mesela line'a bastım. Şunun köşesindeki kenarı tuttum. Bakın bu kenarda üzerine geldiğim zaman, yani şurada bakınız tuttuğum kenarın üzerine geldiğim zaman alttaki koordinat sistemine dikkat ediniz lütfen. Bakınız benim o girdiğim elli aslında ne çocuklar? Z'deki, yani şuradaki Z eksenindeki yüksekliğini veriyor. Şimdi ben iki boyutta çalıştığım için üçüncü boyuttaki bu yüksekliği ne yapamıyorum çocuklar? Göremiyorum. Şöyle escape ile çıkayım. Bakın şurada yukarıdan baktığım için çocuklar bakın X, Y eksenlerini görüyorum. Bu benim girdiğim, yani rec'teki o girdiğim o yükseklik benim Z boyutundaki yüksekliğini değiştirdi. Mesela şuradan bir bakalım. Bakınız şu anda yaklaşıyorum. Benim yukarıya doğru çizdiğim dörtgenin bakın diğer dörtgenlerden daha yukarıda çizildiğini görüyorsunuz. Yani benim girdiğim buradaki elli birim yükseklik aslında neyi etkilemiş çocuklar? O çizdiğim dikdörtgenin Z boyutunda bakın Z eksenindeki elli birim yukarı çizilmesine olanak sağlıyor. Tabii ben burayı iki boyutta kullandığım için bu benim şu anda, yani iki boyutta AutoCAD çizim yaptığım için şu anda benim kullandığım bir işlem olmayacak. Aynı şekilde thickness'da çocuklar yine kalınlıkla alakalı, üçüncü boyuttaki kalınlıkla alakalı. Bunu da göstermeye gerek yok. Bunu da geçiyorum.
Bugün öğreneceğimiz ikinci komut polygon komutu. Polygon komutu rectangle'ın hemen altında yer almakta. Buradan tıklayarak gelişim sağlayabileceğimiz gibi doğrudan polygon yazarak da bu komuta ulaşabiliriz. Kısa yolu P O L Enter'dır. İlk sorduğu, yani polygon komutuna ilk girdiğimiz zaman bize kaçgen çizeceğimizi soruyor. Burada üç kenarlı, yani üçgenden başlayarak bin yirmi dört kenarlıya kadar istediğimiz bir polygon çizebiliyoruz. Mesela ben dokuzgen çizmek istiyorum. dokuz enter yaptığım zaman artık dokuzgen çizmeye hazır hale geliyor. Dokuzgenin merkez noktasını soruyor bana. Specify center of polygon diyor. Mesela o noktada şurası olsun. iki yüz virgül iki yüz gibi bir merkez noktası tercih, tercih edeyim. Enter'a bastığım zaman bakınız benden bir opsiyon seçmemi istiyor. Bir dairenin içine mi çizeceğiz yoksa daire bizim dokuzgenimize dışarıdan mı teğet olacak? Bu iki tane seçenekten birini seçmek zorundayız. Bakınız kısa yolları I şeklinde renklendirilmiş ilk seçenek. İkincinin seçeneği de C olarak renklendirilmiş. Hafızasında şu anda çocuklar bakınız şu. Bir dairenin içine çizmek, çizeceğiniz çokgen olarak ifade edilen Inscribed in Circle aktif olduğunu görüyorum. Enter'a bastığım zaman, yani doğrudan şuna tıklamak gibi. Enter'a bastığım zaman bana bakınız dokuzgenimi çizer hale geldi. Şu anda tabi diyeceksiniz ki hocam burada dairenin ne alakası var? Şimdi göreceğiz bunu. Şimdi şuradaki çokgenim için bakınız şurada bir mesafe belirlemek ki bakın sanki bir daire gibi düşündüğüm zaman bu dairenin yarı çapını girmek gibi düşünün. Mesela ne kaç girelim buraya? iki yüz elli birim olsun mu? iki yüz elli girdiğim zaman böyle bir çokgen çizdim. Şimdi bu iki yüz elli nereden geliyor? Bakın şurada circle'a basıyorum. Hatta buradan altta seçenekler olduğunu biliyorsunuz. Center radius yapalım. Enter'a bas, buraya tıkladım ve buradan gelip bu çokgenin merkezi, yani benim çizeceğim dairenin merkeziyle bu çokgen, çokgenin merkezi çakışsın dedim. Tıkladım. Bakınız dairem ne oldu çocuklar? Şu anda yakaladı. Kaç gireceğim şimdi buraya? iki yüz elli birim. Niye iki yüz elli birim? Şimdi anlayacaksınız. Demin girdiğim benim çokgeni hatırlıyorsunuzdur. Burada iki yüz elli birim olarak girmiştim. Bakınız ilk tercihim neydi çocuklar? Inscribed in circle. Yani bir dairenin içine, bakın şurada, bir dairenin içine bir dokuzgen çizdi. İşte dışarıdan teğet oldu daire.
İlk seçenek bu işe yarıyor. Görüldüğü üzere bakınız, çokgenin buradaki mesafesini girerken de iki yüz elli birim girmiştim. Buradaki dairenin yarıçapını da iki yüz elli girdim. Görüldüğü gibi teğet olduğunu fark ediyorum. Şimdi gelin ikinci seçeneğine görelim. Şöyle yan tarafa aldım. Buna tıklıyorum. Dokuzgen diyorum. Enter'a basıyorum. Diyelim ki bu da buradan başlasın. Diğer seçeneği seçiyorum. Buraya tıklayabilirim veya şurada C Enter'da yapabilirim. Bakınız şimdi bir çokgen daha çiziyor. Bunun da yine sayısını iki yüz elli birim giriyorum. Enter'ladım. Ve bana buradaki iki yüz elli birimlik bir ne yaptı çocuklar? Bir dokuzgen çizdi. Şimdi tekrar daireye bastım. Çokgenim üzerine geldiğim zaman bunun merkezini gördüm. Dairemin merkezini de çakıştırdım. iki yüz elli birim giriyorum. Enter'a basıyorum. Bakınız bu sefer demin çokgenime dıştan teğet olan bir çokgen çizdi daire olarak. Bu sefer de çocuklar ne yaptı? Çokgenime içten teğet olan bir daire çizdi. İşte ikisi arasındaki fark budur. Daire dıştan teğet veya daire içten teğet olacak şekilde çizim yapmanıza olanak sağlayan iki tane seçenektir bu. Yine burada şuradan tıkladığım zaman şöyle poligona tıklıyorum. Yine dokuzgen çizeyim. Diğer seçeneklere bir bakalım. Edge dediğimiz şey çocuklar kenar. Yani eğer siz bu şekilde bir dairenin içine veya dairenin dışına bir çokgen çizmek istemiyorsanız doğrudan şuradaki çokgenin kenarının uzunluğunu biliyorsanız bu edge komutunu kullanabilirsiniz. Tıklayarak veya E Enter'la buna giriş yapabilirsiniz. Diyelim ki şuradan başlasın bizim çokgenimiz. Yatay mesafesi ne kadar olsun? iki yüz birim olsun. Bakınız. Şöyle hemen göstereyim. Daha buradaki çokgenimizin kenarı iki yüz birim olan bir dokuzgen çizdi. Burada bakınız bir daire içine veya daireye teğet, yani daireye dışarıdan teğet veya içeriden teğet gibi bir soru sormadı. Sadece dedi şuradaki kenarın uzunluğu ne kadar ve kaçgen istiyorsam bununla alakalı bir çokgen çizimi gerçekleştirdi.